İmam Gazzâlî Hazretlerinin Hizbü'l-İhticab Duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Kadim ve kamil Allah'ın nuru vechini kendime siper edindim. Onun her şeyi çepeçevre kuşatan kalesine sığındım. Saldırmak için üzerime gelenlere Allah'ın öldürücü ok ve kılıcıyla mukabelede bulundum. Ey emrinde galip, mahlukatı üzerinde kaim olan ve insanla kalbi arasına giren Allah'ım! Benimle şeytanın, onun şerli şerarelerinin ve kulların içinde kendisine güç yetiremeyeceğim kişilerin arasına da gir. Dilleriyle ve gözleriyle bana zarar vermelerine müsaade etme. Ellerine kelepçeler, ayaklarına da prangalar vur. Onlarla benim arama azametinin nurundan bir set, kuvvetinden bir perde ve saltanatından bir kale koy. Muhakkak ki sen hay ve kadirsin. Allah'ım, kem nazarla bakanların gözlerini tehlikeli yerlerin en aşağısında kör et. Zalimlerin gözlerini de perdele ki, onların endişesiyle yaşamaktan kurtulayım. Bu bulutların şimşeğinin parıltısı neredeyse gözleri alıverecek. Allah, geceyle gündüzü birbirine çeviriyor, geceyi gündüze, gündüzü geceye dönüştürüyor, sürelerini uzatıp kısaltıyor. Elbette bunda görebilenler için alınacak bir ders vardır. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Kaf, Ha, Ayn, Sad. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf. Gökten yağmur indiririz, onun sayesinde yeryüzünde bitkiler yeşerip gürleşir, çok geçmeden kurur, rüzgarın savurduğu çerçöp haline gelir. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O, Rahmandır, Rahim'dir. Onları yaklaşan müthiş güne karşı uyar. Yürekler ağza gelir, yutkunur da yutkunurlar. O zalim kafirlerin ne dostları, ne de sözüne itibar edilir şefaatçileri olmaz.
İşte o zaman her insan hazırladığını, ortaya ne koyduğunu anlayacaktır. Gündüzün sinip gizlenen yıldızlara, dolaşıp dolaşıp yuvalarına, yörüngelerine giren gezegenlere, geçmeye başladığı dem geceye, nefes almaya başladığı dem sabaha kasem ederim. Sad! Bu şanlı şerefli Kur'an hakkı için, kafirler bu Kur'an'ı, onda şüpheye yer verecek herhangi bir taraf olduğundan değil, ama asıl kendileri Allah'a karşı kibir ve muhalefet taşıdıkları için inkar ediyorlar. Yüzleri berbat, gözleri görmez olsun. Dilleri lal kesilsin. Hayırları önlerinde, şerleri ayaklarının altında ve Süleyman mührü omuzlarının arasında duyamasın, göremesin ve konuşamasınlar. Onların hakkından gelmek için Allah sana yeter. O, hakkıyla işitir ve bilir. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, tertemiz aile fertlerine, cömertlik ve iyiliğin en güzel mümessilleri olan ashabına salat ve selam eyle. Hamdü senalar sadece ve sadece alemlerin Rabbi Allah'a aittir.